Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi 2024-2025 akademik yılı açılış töreni gerçekleştirildi. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Kongre Merkezi'nde düzenlenen açılış töreni müzik dinletisiyle başladı. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi tanıtım filminin ardından protokol konuşmalarına geçildi.
Yayladan gel allı gelin yayla.
Akademik yılın hayırlı olması temennisinde bulunan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, öğrencilere başarı dileklerinde bulundu. Yaptığı konuşmada deprem bölgesinde yapılan çalışmalara değinen Bakan Murat Kurum, 2025 yılının sonuna geldiğimizde deprem bölgemizin tamamında yaklaşık 453 bin konut ve iş yerini inşa etmiş olacağız dedi.
Bugün Kanuni Sultan Süleyman'ın sancağı, medeniyetimizin ilim gücüyle burada mayalanan Akşemseddin'in ve Hayreddin Tokadi Hazretlerinin şehri Bolu'muzdayız. Ben daima milletimizin göğsünü kabartan projelerle öne çıkan Abant İzzet Baysal Üniversitemizin akademik yıl açılış töreninde sizlerle olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Yeni akademik yılın eğitim camiamız için, üniversitemiz için, hocalarımız için, buraya gelen ailesinden uzak diyarlarda ama böyle güzel bir ortamda okuyan öğrencilerimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bütün burada bugünün öğrencisi ama yarının inşallah liderleri olacak yavrularımıza, kardeşlerimize, Türkiye yüzyılının gençlerine de sonsuz başarılar diliyorum. 2025 yılı sonuna geldiğimizde deprem bölgemizde 11 ilimizde tamamında yaklaşık 453 bin konut ve iş yeri inşa edilmiş olacak.
Dünyayı barışa ulaştıracak bilgi ve teknolojinin üretebileceğinin mesajını gençlere veren Bakan Murat Kurum şöyle dedi.
Eğer bir toplumun kalpleri bir ise akılları da hedefleri de bir olur. Ama kalplerimiz ayrı düşmüşse akıllarımız hiçbir zaman bir araya gelmez. Akıllarımızı hiç kimse birleştiremez. O yüzden evvela ayrı değil bir olacağız. Her gün kavga etsek de her sabah yeniden kardeş olacağız.
Kardeşlik tamam olduğunda ikinci bir görev geliyor. Pergelin bir ayağını medeniyetimizde sabit tutacağız. Diğer ayağı ise insanlığın o birikiminde dolaşacak. Bugün insanlığı krizlere iten bilgi anlayışı karşısında hep birlikte vicdanı göz ardı etmeyen özgün çözümlerle insanlığa umut olacağız. Bu inancı elden bırakmazsak o kundaklara kan dolduran teknolojinin karşısında dünyayı barışa ulaştıracak bilgiyi ve teknolojiyi hep birlikte üretebiliriz.
6 Şubat depremlerine de değinen Bakan Kurum, 6 Şubat depremlerinden dolayı ağır yaralanan 11 ilimize koştuk. 2024 yılının sonuna kadar 11 ilimize 200 binin üzerinde yuvamızı kardeşlerimize teslim edeceğiz. Ve 2025 yılının sonuna geldiğimizde deprem bölgemizin tamamında yaklaşık 453 bin konut ve iş yerini inşa etmiş olacağız. Deprem bölgesi konusunu özellikle açtım. Çünkü bu gayretin altında bilim insanlarımızın emeği var, alın teri var, akıl teri var dedi.
Bir yandan savunma sanayimizin gücüyle Karabağ, Suriye'ye koşarken diğer yandan 6 Şubat depremlerinden dolayı ağır yaralanan asrın felaketini yaşadığımız 11 ilimize koştuk. Hemen hemen her hafta oraya gidiyorum. 11 ilimizde 14 milyon canımızı, insanımızı etkileyen depremlere o 6 Şubat sabahı gittiğimizde orada her bir vatandaşımıza söz verdik. 6 Şubat sabahı da biz oradaydık. Ve orada medeniyetimiz, orada annelerimiz, çocuklarımız mutlu olana kadar, tarihin bize emanetleri ihya edilene kadar, oradaki afetzede her bir kardeşim evine, o mutlu, huzurlu, güvenli evine gidene kadar orada olacağımızın sözünü verdik. Hayat artık orada yeniden başladı. İnşallah 2024 yılı, yani bu yıl sonu 11 ilimizde 200 bin konutun anahtarlarını yine orada kardeşlerimize, hemşehrilerimize teslim edeceğiz. Ve Ve inşallah 2025 yılı sonuna geldiğimizde deprem bölgemizde 11 ilimizde tamamında yaklaşık 453 bin konut ve iş yeri inşa edilmiş olacak. Deprem bölgesini özellikle açtım. Çünkü bu gayretin altında emin olun 85 milyon büyük Türk milletinin emeği var, gayreti var, alın teri var. Bilim insanlarımızın hakeza orada depremin ilk gününden itibaren bir olup, beraber olup deprem bölgesi için ne yapabiliriz gayretiyle çalışmaları var.